Akabe Mescidindeyiz. Medine'de 5-6 tane güzel insan var. Ve onların başında Esad bin Zürare var. Burası bizim İslam'ın dışarıya açıldığı, Medine'ye açılan, Medine İslam Devleti'ne açılan bir kapısıdır aynı zamanda. Esad bin Zürare ile 5 arkadaşı çadırda. Öbürleri de biz de dinliyoruz derler ve dinlerler. Ve Esad bin Zürare der ki, vallahi bu okunan ilahi mesajdan başka, okuyan da peygamberden başkası olamazdır. Ben inanıyorum, ben iman ettim der. Öbürleri de biz de iman ettik der. 6 Müslüman, Medine'ye açılan kapı. Ve işte değerli kardeşlerim, burası bu manada çok önemli. Ve buradan sevgili peygamberimizle kucaklaşarak, sözleşerek ayrılırlar. Ertesi yıl tekrar burada buluşmak üzere anlaşırlar. Esad bin Zürare ile arkadaşları 12 Müslüman olmuşlar. Buraya gelirler, ertesi yıl gelirler. Sevgili Peygamberimiz de 12 kişi Medineli burada buluşur. Beyat ederler. Bu İslam tarihinde birinci Akabe beyatı olarak biliriz. İşte bu buradaki Akabe beyatı, birinci Akabe beyatının gerçekleşmesidir.